Yarım VOLE YouTube ekranlarından herkese merhaba. Başlığımızda sizlerle beraber UĞURCAN ÇAKIR ve Fenerbahçe kaleci transfer gelişmesini konuşacağız. Öncesinde Yarım VOLE YouTube kanalına abone olabilirsiniz ve konuyla ilgili görüşlerinizi yorumlar bölümünden iletebilirsiniz dedikten sonra konuya başlayalım. Evet, UĞURCAN ÇAKIR transferi artık son noktasına gelme aşamasında. Daha doğrusu şöyle söyleyebiliriz en azından. Fenerbahçe adına son adıma geldiğini söyleyebiliriz bu transferin. Tabii ki UĞURCAN ÇAKIR'ın kararı, zannediyorum Trabzonspor tarafı yönetimi başkan tamam artık hani Uğurcan için ayrılık vaktinin geldiğinin sinyallerini vermiş ve almış gibi bir güncel haber okuduğumu, dinlediğimi ve bir çıkarımda bulunduğumu düşünüyorum. Bence artık Uğurcan'ın da zaten Trabzon'dan ayrılması gerektiği de bir gerçeği var. Şampiyonluk yaşadı. Bu bir Trabzonspor'un tabii ki 80'li dönemler için Trabzonspor'un daha farklı estiği dönemler için bahsetmiyorum ama günümüzde yıllar sonra Trabzonspor'un şampiyon kadrosunda yer alan şanslı kişilerden biri. Hatta ve hatta şanslı kişiler diyoruz ama kaptanı olarak Trabzonspor'daki misyonunu da tamamladığını düşünüyorum. Açıkçası Fenerbahçe ve Galatasaray'ın bu kadar hegemonyasının olduğu bir ligde Beşiktaş dahi kafasını kaldıramıyorken Trabzonspor'un bu ikiliye eşlik edebileceğini, şampiyonluk yarışına girebileceğini bir süre daha düşünmüyorum. Bundan kaynaklı 29 yaşına gelmiş, Uğurcan Çakır'dan alacağını almış bence Trabzonspor. Bundan sonra Fenerbahçe istiyorsa güzel bir bonservis bedeliyle bu ayrılık gerçekleşebilir ki güzel de bir bonservis bedeli konuşuluyor. 15'ler 20'ler alttan açılan bir tutar söz konusu. Çok mu? Çok. Ama eder mi kısmına geldiğimiz zaman da iyi bir kaleci buna eder diyoruz. Çünkü Fenerbahçe'yi ve Galatasaray'ı kıyasladığımız zaman bir tarafa Muslera'yı koyuyorsunuz 15 sene. Diğer tarafta kimler kimler geldi, geçti. Son olarak İrfan Can Eğribayat ve Dominik Livakovic'in yer aldı. Daha öncesinde Altaylar, yine iyi kötü maliyetlere girildi. Kaleye sağlam birine emanet ettiğiniz zaman ki UĞURCAN ÇAKIR bu sağlamlıkta bir kaleci. 29 yaşındaki bu Uğurcan'ın da bugün bir maliyet, bir yatırım yapılması halinde Bence hani 10 sene demeyeyim ama sonuç olarak kaleciler evet 40'ları görüyor. Ama 40'lara kadar oynamak da bir tercih meselesi. Futbolu bırakamama olarak görüyorum. En azından 36'ya 37'ye kadar 7-8 sene üst düzey, üst seviyede oynayacak bir kaleci performansını bence Fenerbahçe kazanmış olacak. Fenerbahçe'nin şampiyonluk yolunda uzunca bir süredir belki Volkan Demirel, belki Rüştü Reçberli dönemlerden bu yana eksiklerinden biri de hiç kuşku yok ki A sınıf bir kaleci olmamasıydı diye düşünüyorum. Uğurcan Çakır bu eksiği dolduracaktır. Hoşça kalın.